23 Nisan kokusu. Bu nedir sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Herkese 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Yeniden doğuyor her şey. Yeniden yanıyor. Atatürk içimizde bak, bu kara günü ak eden Atatürk andımız en kutlu sancak.
Gülün yavrular, gülün çocuklar. Coşsun yüreklerde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkulu hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu. Gülüyor, gözlerimin içi gülüyor. Gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta.
Şu mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin ellerinde çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk düşmanı. Yurttan kovduk. Hürriyete, özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türküleri.